Al, buraya yanık yağ dökecekmiş.
Bak benim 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 balon videosunda bir yanık yağ bir yüzüne geldi.
Daha yanık yağla kalsa keşke. <laughs> İntikam kötüdür.
Arkasına burada yanık yağlı bir akvaryum yaptı. Şimdi bu yanık yağlı bir şey yapacak herhalde. Yanık yağı gördüm ben. Ya herhalde
Evet abi.
Çek çek.
seriye başlattık bay.
Cezalara geçiyoruz arkadaşlar şimdi.
Şu halime bak ya.
Sefa yapma ya.
La bu dönüyor ya.
Zaten şimdiden cezayı aldık ya.
La kopacak oğlum bu döne döne.
Lan oğlum çok koymayın, ne yapıyorsunuz lan?
Dur buldum. Bunun kapağı neredeydi?
Gördünüz mü? Ayağımla şuradan yağ alıp Murat abiye sürdüm.
Emre.
İlyas abi gördün mü?
En son Emre'yi suyun içine atıyorsun.
Tamam.
Hasan.
Arkadaşlar boyası eksikmiş havuzun. Bir de boya dökek tam olsun.
Ya bak hele ya.
Allah be, yarısı dışarı gitti.
<laughs> Gel gel.
Ya vurma vallahi elimde şey var.
Oğlum ben
Bak hele Murat abi. Abi sen çok sallanıyorsun.
ya ben iniyorum ya.
Ya inme ya.
Emre.
Ağlayacaksanız oynamayalım bak.
Ayağına bak, ayağına, ayağına.
O ne oğlum bok gibi ya, o ne?
O ne lan?
E boya.
Şey ya, kumanda gibi herkes gönderiyor beni.
Elime az bir şey döküldü. Yani kolay kolay geçmiyor.
Sen ne döktüğünü niye söylemiyorsun? Yağı gördük.
Arkadaşlar özel iksirimizi de getirdik. Hani bize yaptıkları bir özel iksir var ya.
Bir şey diyeceğim.
Bir yudum al bakayım ondan, ne o? Tüh pislik seni.
Bir dakika. Biz kendimiz hazırladık iksiri. Sen niye köpeğin sidiğini getirdin döktün? Köpeğin altındaydı o kap.
Kendi...
Nasıl eğitimli bir köpek o gidiyor kaba.
Biz insan iksiri koyduk. Köpek iksiri koymadık arkadaşlar. Gene adaletsizlik yapıyor.
Bak ben bir şey söyleyeceğim. Yaklaşık üç buçuk dört senedir YouTube'a bir şekilde girdim. Ben size takıldığımdan beri ye yemin ediyorum ne boktan çıkıyorum ne yağdan çıkıyorum lan, hiçbir düzgün bir video olmaz ya.
Boku. Sana bir söyleyeyim mi? Bak bir atasözü var. Kılavuzu karga olanın burnu boktan kurtulmaz.
Ha, al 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 kargalar da bunlar.
Ha.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere hayatta kalma oyununu birçok kişi biliyordur. Sorular soracağız. Soruları bilirlerse ipleri kesilmeyecek ama bilemezlerse her birinden bir ip gidecek. üç kademe ipimiz var arkadaşlar. Her soru yirmi santimlik bir şey. Yani bilemeyen yirmi santim aşağı. En sonki soruya kadar dört sorudan sonra suyu boylar.
İpi kesme görevini neden Profesör Hasan'a verdiniz? Doçent birini bulamadınız mı? Profesör bu görevde yani bu kadar zeki birine gerek yoktu. He?
Nasıl bir tezgaha düştüm bilmiyorum. Ama Allah büyük, kafanızı yormayın.
നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചെമ്പ.
Hoş geldin partisi yapıyoruz İlyas abiye.
Ben ben alışkınım. Ben zaten alışkınım.
Murat abinin zaten dediğimiz gibi kılavuzu
Ya
Ya ya ya bu adam bu, bu
benim.
biz de alışkınız da.
lan ya Emre bu üstümüze düşer ya.
Atasözü der ki Mango yonotoki toyoko nombak.
Uçaktan düşer ya.
Namba?
Yok yok.
Vallahi
Mango yonotoki toyoko nombak.
Toyota mı? Benim babam Toyota gibi adam. Murat abi.
Yani diyor ki, yani diyor ki meali şemsiye meselesi, şemsiye.
Aynen. Tamam. Hasan hazır mısınız? İlk soru geliyor. Evet arkadaşlar ilk sorumuz benden geliyor. YouTube'umda manita yaptım Vine'ı var. Çok öncelerden. Kaç yorum gelmiştir?
İlk cevabı kim veriyor? Ben
Lütfen, lütfen buyurun.
İlk cevabı vermek isteyen var mı aranızda gönüllü?
Ben vereyim.
Ver.
beş bin yorum gelmiştir.
beş bin dedi.
Murat abi.
dört bin dokuz yüz doksan dokuz.
<laughs> dört bin dedi.
Ee, Yok lan dört bin dokuz yüz doksan dokuz.
Tamam dört bin işte.
Sen niye bana geliyorsun bir rakam aşağı mı söylüyorsun?
beş bin bir.
Oha ya, bu ne ya? Hepsi benden çalıyor ya.
Hazır mısınız? Evet, İlyas abinin bir ipi kesiliyor.
Aha. O kadar az mı gelmiş?
Şu anda en en kötü tahmini İlyas
Cevabı söylesene.
Ama
abi bildi.
Aynen.
cevabı söyle, cevabı.
O zaman Murat abi yaklaştı.
Cevabı.
Cevap hiç sıfır. Yorumları kapalı.
Yok ya.
Ben kazandım o zaman.
Öyle iş mi olur ya?
Sıfır yorumsa en çok Murat abi yaklaştı. İkinci ben, üçüncü İlyas abi oldu. En uzakta yani yaklaşamayan, kaybeden kişi İlyas abi oldu.
Ya abi bak.
O zaman ben iniyorum.
Dur abi, daha bitmedi işimiz.
Kazandım.
Emre kimin neyini kesiyor?
Ya sen de kasabada.
<laughs> Allah! Gergin olanı keseceğim.
Gergin olan işte.
Hasan olur da elin kayar bak, oradan ip gerilir, bıçak kafama düşer,
Hayır ben kasap adamım.
Ya bırak beni, bırak.
ölürüm.
Biliyorum ben kasap adamım.
Nereye gidiyorsun?
Kesiyorum.
Uzaklaş.
Kes!
Allah da İlyas abi mokoko oluyor.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Şimdiki sorumuz gene benden gelecek. Emoji kanalımın P U B G videosunda kaç bin like var?
Kapattın mı?
E, kaç bin izlendi o?
Abi onu da söylersem zaten cevabı vermiş olurum.
Gel.
O zaman e, elli bin like.
<laughs>
Ya bu salağa niye güvenim ki ya?
Kulağına söyledim. üç bin like, üç bin like.
Ya siktir git. Ben, ben vazgeçtim.
iki bin dokuz yüz doksan dokuz like.
Murat abinin bir ipi kesiliyor.
Bir, bir dakika dur dur.
Murat abiyi kandırdım.
Oğlum.
Bak şimdi o videoya o kadar like gelmediğini biliyordum. Kulağına elli bin like dedim, o da onu söylüyor.
Lan lan. Lan oğlum bir lan.
İkisini de kesiyor.
Lan oğlum lan lan bir dakika.
Ay! Boşa gitti.
Onu da kes, öbürünü de kes.
Lan oğlum.
Şunu kesmen lazım.
Lan oğlum buradan ya. Bu ne ya?
Yanlış ipi, yanlış ipi kesti.
Yanlış bir kestin oğlum.
<laughs>
Lan lan hakikaten ineceğim ben oğlum.
Ben size söyledim, kendimi hiç güvende hissetmiyorum diye. Hasan kesecek.
Ya Emre, Emre.
Şunu kes, şunu Hasan.
Sorunun cevabı bin beş yüz like'tı.
İlyas abi birinci oldu.
İlyas abi bildi. Sefa yaklaştı, Murat abi hiç bilemedi. Cumhuriyet.
Hoş hoş.
Bir işçi bir evi otuz yedi bin sekiz yüz saniyede yapıyorsa otuz yedi bin sekiz yüz işçi bir evi bir saniyede yapamaz. Onun için matematik benim için yok.
Doğru, Murat abi de zaten kaça kadar okudun sen?
Ne bileyim oğlum, videoları iyi izleniyor. Ben de dedim ki bir milyon falan izlendiyse.
Kaça kadar okudun okul diyorum videolar.
Ben ben iki, iki oğul birde kaldıydım.
<laughs>
Arkadaşlar benden e, araya sıkıştıracağım. Şimdi başka bir Survivor sorularına giriyoruz. Hazır mısınız arkadaşlar?
Lan o.
Gale'de kaç tane kadın hapishanesi vardı?
Galle Afrika ülkesi değil mi? Böyle biliyorum.
Ben bilmiyorum abi.
Afrika ülkesi, Afrika ülkesinde ben kadın hapishanesi bilmiyorum. Bir diyorum. Yani yoktur da bir diyorum.
Ben iki diyorum.
Ben hiç yok.
O zaman ben kaybettim.
Sefa'nın bir ipi kesiliyor.
Doğru cevap.
Sıfır.
<laughs> Bazen kafam çalışıyor.
Yanlış kesme Hasan, ağzına tükürürüm al.
Aa! Lan ben ortadayım ya, kepitiyordum ha, gördün mü? Oğlum en aşağı indim lan ben zaten.
Arkadaşlar şimdi ip kopsa kendileri gene düşecek. Yani çok konuşuyorlar. Biri kurtulacaksa o da kurtulamayacak bu videoda.
İlyas abi.
Efendim.
Burana ne oldu?
Hafif bir su damlaması.
Abi su damlaması nasıl oluyor? Havadayız İlyas abi. İlyas abi harbi nasıl yaptı?
Nasıl oluyor söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi nasıl oluyor şöyle.
Aa İlyas abi dur. Kepecek.
Aha.
Ya bak hele yıkılacak buraya ya. Tamam.
Abi yıkılırsa Murat abi ilk düşer bak. En ağır o.
Türkiye milli takım on dört Kasım iki bin on ikide Danimarka ile özel müsabakasında kaçıncı maçına çıkmıştır?
Bir.
elli.
Ben de üç diyorum.
Hayır ya, ne ellisi ya? Türkiye müsabakası iki bin, iki bin on iki mi dedi?
Evet.
He eski.
Abi üç yüz, yüzlerin üstünde ya. dört yüz beş yüz vardır yani. Ama yüksek yani.
Ama ama de elli dedim.
Tamam elli dedin, üç dedin, kaç?
Bir.
Sefa'nın bir ipi daha gidiyor. Sonucun cevabı beş yüz.
Cevabı söyle. Ya işte Türkiye.
Adam beni bırak, Türkiye'de yaşadığı halde Türkiye'yi bilmiyor.
Oğlum ben maçla aram yok. Niye o soruları soruyorsun?
Öyle çok müsabaka. iki bin on iki diyor çünkü şu an altı yüzlerde mi ne kadar öyle bir şey. Ay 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 ay.
Bence yanlış.
Suya düştüm.
Tamam Sefa tamam sakin.
Bir şey değil mi? Ben, benim
Abi suya yaklaştım ben ya.
Arkadaşlar şu anda Murat abinin iki ipi, Sefa'nın tek ipi, İlyas abinin ise iki ipi kalmıştı.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Dünyada.
Benim böyle olduğuma bakmayın. Bundan sonra bütün soruları bilip kazanma şansım var. Henüz daha suya tamamen girmedim.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Ben de ben de bir şey söyleyebilir miyim?
He.
Biz hangimiz düşersek düşelim zaten sen ya.